Mehir bu video izlediysen gel Brookhaven'a. İzle adamsınız da. Bak yemin ederim ben bir, bir şey mesaj göndermiyorum. Yemin ederim ki bir şey göndermiyorum. İstediğim kadar hiçbir şey göndermiyorum. Gelsin biri. Hiçbir şey göndermiyorum. Benim sesim geldi. Hep böyle, ya şu gözünü çıkar amına koyayım ya. Oğlum ya of ya. Ne yapıyorsunuz lan? Dur dur gelsin oyuna. Oyuna girsin ya. Oyuna girsin ya. Of ya. Ya bir şey yazamıyorum, bir şey yazamıyorum. Of ya. Neyse bu oyun, bu videoda artık Brookhaven Maximum Part ikiyi bekleyin. Part iki için on beş yorum yazsın da. Bak ne? Bu yaş konusu. Aşkım videodayım. Gel. Aşkım. Oo!
Hmm, nasıl olacak? Hmm. Şimdi ben yüzümü nasıl göstereceğim? Neyse arkadaşlar, bugün birlikte Mehir'le bir gün iki, birinci yani bir par-, part birde Mehir'le video çekeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar part ikiyi beklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, <clears throat> bugün farklı oyun oynayacağız. Sadece mi Proton mu oynayacağız yoksa farklı oyunlar mı belli olmaz. Adını değiştir. Kendin adını koy. Ya da boş ver. Arkadaşlar siz de o sırada abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu kodları da size de vereceğim. Yani yirmi like. yirmi like da veririm arkadaşlar. <clears throat> Bu kodları size vereceğim. İkincisi de bunu da vereceğim. Tabii ki de. Bunu da unutmayın. Bunu da vereceğim. Zaten bunda yazmaya gerek yok. Zaten ben bunu zaten çok var. Çoktan vardı. En çok sevdiğim şey bu. Ya şu ikisi müktü. yirmi like da gelir arkadaşlar. Yakında bekleriz ya da bana amına. Hı. Aha geldi. Geldi. Videoda sadece erkekler yapabilir. Erkeklere özel bunlara. Erkekler izleyebilir. Mesela kızım. Allah çarpsın de. Geldi. <clears throat> Bu kodlar da yakında yakında gelir. Yani yirmi Haziran, yirmi bir Haziran'da bekleyin beni. Değiştirdin mi? Efendim.
Hadi söyle söyle, merak ediyorum, merak merak. Hmm. Heyecanlanıyorum lan. Lan niye? Üf. Şu saç da tabii ki de. Şu saç mükemmel, herkes beğeniyor. Onu da vereceğim. Bak şimdi. Arkadaşlar. Diğer kodlar da yakında gelecek. bir Temmuz Temmuz'da aylarına gele, gelecek. Ha, yazıyordur. Biraz çok yakışıklı yazmıyorum. on iki yaşındayım ben, doğru. Bir ay. Tamam Mehir E. Tamam yazacağım. Mehir E. Onun. Lan dur. Mehir E. Mehir. Oğlum bu ne ya? Ya ağzına sıçtım, bu olmasın. Aha yazdım. Çıktı lan, çıktı. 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 Bir dakika dur. Kaç abonesi var? Dur. seksen beş abone. Kaç? Dur hele. seksen, seksen beş abonemiz. Abone oldum lan. O silah bana sıktıysan ben öldürürüm aga. Sıksın sıksın. Çıktı lan, çıktı. Ama bir şey diyeceğim lan, bunun boyu boyu evet. <laughs> Ha tamam. <laughs> Ben bekle, yorum atacağım.
Rock your body.
Dur dur.
Böyle yorum yaptım işte. Sigara hiç okuldan kaçamam. Attım. Bir dakika, yorum attım değil mi lan? Aa, son anda arkadaşım girmiş ya, C R yedi N S. Son anda girmiş ya. Dur arkadaşımı çağırayım bari. Bu mahallede oturuyor. Enes! Ne diyor hadi? Oha, yorum attım ya. Dur ya, of ya. Lan. Ne çıktı? Bak işte geldi geldi işte. Ha. Ya git ya. Ah. Arkadaşlar video bitecek.